Herkese merhaba, ben Utku. Bugün uzunca bir aradan sonra yine bir Dune Imperium videosu ile karşınıza geliyorum. Hatırlayanlarınız olacaktır. Daha önce bu kanalda bir Dune Imperium Uprising kural anlatımı videosu çekmiştim. Daha doğrusu hem full oyun için tüm kuralları kapsayan bir kural anlatımı videosu yapmıştım. Ek olarak da sadece Dune Imperium ana oyun ile Uprising arasındaki farkları özetleyen ayrı bir video yapmıştım. O videoları da kanalda bulabilirsiniz. Burada videoların altına da link bırakıyor olurum. Birkaç ay önce de hem Dune Imperium hem de Uprising'i genişletme imkanı sağlayan Bloodlines isimli bir ek paket çıktı. Ben de bu vesileyle, yani ne zamandır aklımdaydı ama şimdi fırsat oldu. Bu vesileyle bir sadece Bloodlines ile yeri nelerin geldiğini gösteren bir video yapmak istedim. Yani hem kural anlatımı videosu gibi düşünebilirsiniz ama zaten sadece farkları yine özetlemeye niyetlendiğimden çok da uzun bir video olmayacak. Dediğim gibi Bloodlines hem Dune Imperium'u hem de Uprising'i genişletme imkanı sunuyor ama ben bugünkü anlatımı Uprising üzerinden yapıyor olacağım. O zaman ufaktan başlayabiliriz. Bunu yine TTS üzerinden yapıyorum bugün. Maalesef henüz böyle güzel full script'li bir mod atölyede yok. Steam atölyede. Hydra Sets diye bir Dune Imperium üzerinde bir Discord kanalı var. Orada bulunabiliyor. Çünkü orada bu oyunun turnuvası vesaire de düzenli olarak yapıldığı için Bloodlines içeren bir scripted mod orada var. Şu an ben atölyedeki modlardan biri kullanıyorum. Bunda bir script yok. Ama Hydra Sets Discord kanalında bulabilirsiniz. Onun da linkini yine paylaşıyorum. Muhtemelen de yakın zamanda gelecek. Onu da söylemiş olayım. Yani atölyeden de bulunabilecek o mod. Şimdi gelecek olursak Bloodlines'a neler geldi? Yani setup'ta neler değişiyor? Bir onlardan bahsedeyim. Şimdi bir kere ek pakette yeni Intrigue kartları ve Imperium kartları geldi. Bunları doğrudan desteye, yani expand edeceğimiz desteye karıştırıyoruz. Bu oyunda Uprising üzerinden anlatıyorum demiştim. Uprising'i oynuyorsak Uprising destesine karıştırıyoruz. Sadece şöyle bir konu var. <clears throat> Oyunda iki tane modül geldi. Bir tanesi bildiğimiz Choam modülü. O zaten Uprising'de de vardı. Kontratlarla ilgili modül. Bir tane de bu Bloodlines ile gelen bir teknoloji modülü.
Bu aslında eski Dune Imperium'un ek paketlerinden Rise of Ix'te de buna benzer bir modül vardı ama bu şu anda Bloodlines'a özel haliyle görüyorsunuz. Bu desteğe ekleyeceğiniz kartlar da bu modülleri kullanıp kullanmama kararınıza göre değişebilir. Çünkü mesela tek teknoloji modülüyle oynamıyorsanız bazı kartları eklemiyor olacaksınız. Aynı şekilde Intrigue'de de yine bazı kartları eklemiyor olacaksınız. Ya da çoğal mesela kontratlarla oynamayı tercih etmiyorsanız yine bazı kartlar oyuna girmeyecek. Ama şu anda ben full, yani tüm modülleriyle oynadığımızı varsayıyorum ve ona göre anlatıyorum. Dolayısıyla bu noktada hem Intrigue destesine hem de Bloodlines destesine Uprising ile gelen tüm kartları ekliyoruz. Bunun dışında şimdi Uprising'in en kilit yeri elementlerinden bir tanesi Sardaukar komutanları. Şöyle tabi bu TTS'teki hali normalde böyle gözükmüyor. İki tip yine bir tahta gibi bir de küp gibi şeklinde sunulmuş oyunla birlikte gelen şeyler. 7 tane Sardaukar figürü olacak kutuda. Bunları oyun başında şurada gördüğünüz spotlara yerleştiriyoruz. Köşelere koyabilirsiniz. Bir bu Emperor bölgesindeki iki aksiyon spotuna da Sardaukar ve Dutiful Services. Sonra Spacing ya da sadece Deliver Supplies'a koyuyoruz. Ve burada bu üç tanesi buraya geliyor. Bir tanesini High Council'a koyuyoruz. 4. Bir tanesini Gather Support'a koyuyoruz. Bir tanesini de Assembly Hall'a koyuyoruz. Bir tane de dışarıda kalıyor. Onu da kenarda bekletiyoruz. Bu oyunda bir kart ile alınabilir bir Sardaukar Commander olarak kenarda bekliyor. Eğer oyunu 4 kişi oynamıyorsanız şunu koymuyorsunuz. Bunu kutuya geri gönderebilirsiniz. Assembly Hall'a koymuyorsunuz. Ama 4 kişilik bir setup'ta bu şekilde yerleşim yapıyorsunuz. Onun dışında conflict kartlarla ilgili setup'ta değişen bir şey yok. Sadece yeri iki tane conflict kartı geliyor. Bir ve bir de iki seviye olmak üzere. Bunları sadece destelere karıştırıyorsunuz ama setup'ı yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Yani bir tane bir, 5 tane 2, 4 tane de üçlük conflict destemizi oluşturuyoruz ve oynamaya hazırız. Yani geri kalan kısım Uprising setup'ı ile ayrı. Ha, sadece şunları söylemeyi unuttum. Sardaukar Commander'ları ile birlikte bir de onlara ait böyle skill'ler var. Sardaukar skill'leri, destesi var. O desteği de yani böyle tile'lar var diyeyim. O tile'ları da board'un kenara koyuyoruz karıştırıp sonra içerisinden dörder tane açıyoruz ve dediğim gibi setup'ımız hazır olmuş oluyor. Şimdi setup'ı anlattığımıza göre gelelim bu yenilikler nelerdir? O zaman en kilit elementlerden biri Sardaukar demiştim. Onlarla başlayayım. Sardaukar Commander'lar nasıl alınıyor ve ne işe yarıyorlar? Şimdi Sardaukar Commander'lar aslında ya da Officer'lar diyeyim.
Gerçi burada Officer yazmış ama Commander aslında. Rulebook'a göre. Sardaukar Commander'ları alabilmek için buradaki spotlara gittiğinizde üstüne iki Solari, iki para ödeyerek orayı alabiliyorsunuz. Yani mesela sarı oyuncu olarak ben sıra bana geldiğinde Space Guild'a gittim, buraya geldim. Bir su aldım. Eğer istersem iki para daha verip bunu kendime alabiliyorum. Ve bu aldığım anda şeye geliyor. Geri sıra geliyor. Eğer Combat Zone hakkı olan bir aksiyon yapıyorsam bunu ben o sırada savaşa da girebilirim. Bu ayrı. Yani Sardaukarların alımı bu şekilde. Bunu yaptığımda, bunu alırken iki parayı ödediğimde bir de geliyorum buradan bir tane Sardaukar skill'i seçiyorum. Açık olanlardan bir tane. Buradaki tek şart sizde olan bir skill'i seçemezsiniz. Yani ben sarı oyuncu olarak bu Driven bende varsaydı ben bir daha Driven alamazdım. Dolayısıyla tabii burada 4 tane olacaktı o zaman. Buradan başka bir şey seçiyorum. Ve bu şekilde yerine yerisi açılıyor. Sardaukarlar bu şekilde alınıyor. Sardaukarlar peki ne işe yarıyor? Sardaukarlar aslında combat power olarak bir farkı yok. Normal küpler gibi iki gücünde combat'a ikilik bir güç katkısında bulunuyorlar. Ama asıl özellikleri şurada. Burada gördüğünüz gibi Sardaukar skill'leri topladık. Diğeri bende önceki turda bir tane daha vardı. O da burada benim supply'ımda beklesin. Eğer combat'ta bir veya daha fazla Sardaukar varsa benim, o zaman bu skill'lerin hepsi çalışıyor. Yani toplamış olduğum skill'lerin hepsi çalışıyor. Buradaki Sardaukar sayısından bağımsız olarak. Ama combat'ta en az bir tane Sardaukar olması gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde oyuna sürebiliyoruz. Sonra combat bitti. Savaşı kazandık veya kaybettik. Bildiğiniz gibi combat'taki tüm askerlerimiz supply'a dönüyor. Aynı şey Sardaukarlar için de geçerli. Sardaukarlar da supply'a dönüyor. Peki bu Sardaukarları tekrar combat'a ya da geri sıra nasıl yollayacağız? Onu da şu şekilde yapıyoruz. Sıra bize geldiğinde Reveal turn'ünde veya normal agent fazında, yani işçi gönderirken ya da kartlarımızı açarken iki para vererek bu Sardaukarları tekrar savaş alanına ilebiliriz. Yani bunlar normalden biraz daha pahalı askerler. Her geri sıra göndermek istediğimizde iki para vermemiz gerekiyor. Sıra tekrar bana geldi. Ben mesela sarı oyuncu olarak işte şuraya gittim. Ya da buraya gittim. İşte bir küp kazandım. Ve bir tane kart çektim vesaire. Sonra biliyorsunuz burası savaş alanı olduğu için kazandığım küp kadar, kazandığım asker artı iki tane askeri sahaya ilebilirim. Normalde böyle sahaya ilebilirim. Üstüne bir de turum geçmeden iki para daha verip, yani iki param olduğunu düşünelim. İki para daha harcayıp bu supply'ımda bekleyen Sardaukarlardan birini yine geri sıra, hatta savaş alanı olduğu için onu da üstüne combat'a inebilirim. Sardaukarlar böyle çalışıyor. Her kullanımda iki para gerekiyor. Burada genelde eğer mesela çok fazla Sardaukar toplayabildiyseniz, burada böyle bir sürü skill'iniz varsa bunları böyle ekonomik harcamak isteyebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bir tanesi bile savaş alanındaysa tüm özellikler çalışıyor. Dolayısıyla ben bu şekilde savaşa girdiğimde Revere ettiğim zaman hem bir tane Spice kazanacağım hem de Influence'um bir daha yüksek olacak. Bir de işte Combat'ta bana +1 Combat Power verecek. Hatta bir rakibimin Sandworm'u varsa +1 daha verecek. Gibi Sardaukarların çalışma mantığı böyle. Sardaukarlar limitli, yani ağır elinde kalıyor. Mesela ben Deliver Supplies'a girdim ve bunu aldıysam artık buradan bir daha Sardaukar alamıyor. Ve başlangıç yerleri de bunlar. Dolayısıyla buralara ilk giren kişiler ekstra iki para vererek bunu alabiliyor. Bir tane de kart var oyunda. O kart da şu dışarıda bekleyen Sardaukar'ı almanızı sağlıyor. Sardaukarlar böyleydi. Onun dışında aslında çok da fazla bir yenilik yok. O yenilikleri de şöyle üzerinden geçelim. Bir tanesi şu ikon. Bu ikon aslında daha önceki oyunlarda da vardı ama bu sefer Rulebook'a ayrı olarak eklemişler. Bu spy olan bir yere spy inebilirsiniz demek. Yani spy iniyorsunuz ama orada birisinin spy'ı varsa bile spy tokenları burada nerede bakalım bakalım. İşte mesela şurada kırmızı oyuncunun spy'ı var. Normalde sarı oyuncu olarak ben buraya giremezdim ama o özelliği çalıştırırsam onun spy'ın üstüne kendi spy'ımı da yerleştirebiliyorum. Birincisi bu. İkincisi command diye bir keyword geldi. Onu da şuradan görebilirsiniz. Command. Bu command de şu anlama geliyor. Zaten üzerinden de biraz anlaşılıyor ikonografiler. Eğer revere ettiğinizde toplam ulaştığınız influence 6 veya daha yüksekse şuradaki özellik de çalışıyor. Yani 6'lık bir revere yaptığınızda bu I Believe kartıyla iki tane asker kazanabiliyorsunuz. Üçüncüsü, bazı kartlarda artık combat ikonu eklendi. Bu sizin combat'a, yani normalde askerinizi combat'a inemediğiniz durumda bile inmenizi sağlıyor. Mesela bu kartlara örnek bir tanesi bu Disruption Tactics. Diyor ki Revere fazında bu kartı trash ederek sanki Revere'ı bir combat alanına dönüştürebilirsiniz. Dolayısıyla diyelim ki Revere ettiniz ve bunu da trash ettiniz. Direkt normalde combat aksiyonu yaparken iki tane asker inebiliyorsunuz ya sahaya. Dolayısıyla Mesela Reveal anında benim geri sıramda iki tane asker vardıysa onları sahaya irebilirim. Hatta şu iki kartı komboladığımızı düşünelim. Şu iki kartı. Hem buradan iki geri sıramızdan koyuyoruz hem de bu kart bize iki tane kazandırdığı için bunu da koyuyoruz. Yani bir anda reveal fazında savaşa dört tane asker irebildiğinizi düşünebilirsiniz. Böyle şeylere imkan veriyor. Onun dışında gelen iki tane yeni şey geldi. Conflict kartı geldi. Bir tanesi level 1, bir tanesi level 2. Bunlar wild. Bunlar her türlü renkler şey kartıyla, conflict kartıyla match olabiliyorlar. Ama oyun sonunda. Ya bunu yeşille de, maviyle de, sarıyla da match edebilirsiniz. Hatta başka bir wild ikonla da match edebilirsiniz. Kendisi gibi soru işareti. Ama bunlar sadece oyun sonunda match edilip puana dönüşüyor. Dolayısıyla oyun içinde size puan kazandırmıyor ve oyun sonu triggerlatma anlamında o kadar da efektif çalışmıyor. Şimdi gelelim oyunla birlikte gelen diğer bir elemente. O da bu teknoloji modülü. Eğer bu teknoloji modülüyle oynuyorsanız şöyle bir Xir Embassy board'u var. Bunu da ekliyorsunuz oyuna. Üzerine de 18 tane oyunla birlikte gelen teknoloji tile'ı var. Onları karıştırıp üçer tane deste yapıyorsunuz altılık ve bunları böyle kendi slotlara yerleştiriyorsunuz. En tepelerindeki tile'ı da açıyorsunuz ve bu şekilde oyuna başlıyorsunuz. Şimdi bu teknoloji tile'ları ne işe yarıyor ve nasıl alınıyor? Şimdi nasıl alındığına gelelim. Bu teknoloji tile'ları her yeşil worker spotlardan birine gittiğinizde, yani şu yukarıdakilerden herhangi birine gittiğinizde üstüne bir de spice ödeyerek bunları alabiliyorsunuz. Spice cost'u da burada var. Mesela bunu iki spice ödeyerek alabiliyorsunuz ama bunu alabilmek için o turda adamınızı şöyle yeşil alanlardan birine göndermiş olmanız lazım. Aldığınız anda şuradaki şey çalışıyor. Mesela bu size ya bir intrigue kartı çektiriyor ya da destenizden bir kart çektiriyor. İşte bu Rapid Dropships iki tane asker kazandırıyor. Bu da size bir kontrat aldırıyor gibi gibi. Bunu alıyorsunuz ve board'unuzun kenarında bir yere koyuyorsunuz. Bu artık size ait bir teknoloji. Bu teknolojiler kimisi oyun boyunca çalışan bir özellik veriyor sabit. Mesela bu sizdeyse intrigue kartlarınız normalde 4 veya daha fazlaysa çağırabiliyordu ya. Bunda 5 veya daha fazlaysa çağrılabilecek hale geliyor. Yani elinizde 4 tane intrigue kartını çağrılmayacak şekilde tutabiliyorsunuz. Bir de şöyle ikon olan teknolojiler var. Bunlar da her tur bir kere çalıştırabildiğiniz teknolojiler. Yani bu teknoloji diyelim ki bendeyse sarı oyuncu olarak ben bunu her tur, yani her round diyeyim daha doğrusu, turum bendeyken şöyle flip ederek, tapleyerek çalıştırabilirim. Mesela bunu çalıştırdığımızda ne yapıyormuş? Bu o anki aksiyonunuzu combat aksiyonuymuş gibi ona dönüştürüyor. Dolayısıyla diyelim ki ben adamımı Geldim, intrigue çekmeye gönderdim. Intrigue çekme bir conflict zone değil. Dolayısıyla burada asker sokamam ama oraya gönderdiğim turda bir de bunu tapliyorum ve bu artık bir combat aksiyona dönüşmüş oluyor. Artık savaşa asker de inmem mümkün hale geliyor. Intrigue diyorum, pardon. Teknolojiler bu şekilde alınıyor ama teknolojilerde bir de indirim var. O indirim de nedir? Eğer High Council'da yeriniz varsa bu teknolojileri bir ucuza alıyorsunuz. Yani herhangi sizin şurada şöyle buraya daha önce girip burada bir High Council'da bir koltuk kapmışsanız o zaman burada gözüken teknolojilerin hepsini bir ucuza alıyorsunuz. Bir de bazı kartlar ekstradan bir daha ucuzlatma verebiliyor. <clears throat> Mesela şu intrigue kartı. Bu intrigue kartı ne diyor? Elinizden bir tane kart atın ve bir tane teknolojiyi bir ucuza alın diyor. Bunu şuradaki ucuzlatmayla birleştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla diyelim ki High Council'da bir koltuğunuz var. Bir de bu kartı oynadınız. Burada gördüğünüz bir teknolojiyi iki ucuza alabiliyorsunuz. Yani şu bedava ya alabiliyorsunuz. Teknoloji kısmını da anlattığımıza göre hem nasıl alındığını hem nasıl kullanıldığını, geriye de aslında başka bir şey kalmıyor. Ama oyun bu expansion'ın da eklenmesiyle birlikte oldukça modüler bir hale gelmiş. Yani mesela ben şu anda size Uprising 4 kişilik bir oyun kurduğumuzda Uprising oynamak için ona nasıl eklemeler yapacağımızı anlattım. Buradaki Bloodlines'ın kullanımı 6 kişilik oyuna göre değişiyor. Solo'ya göre değişiyor. Ya da işte bu Bloodlines'ı Dune Imperium ana oyuna eklemek isterseniz yine kurulumda bazı şeyler farklılaşıyor. İşte kontratları koymak isteyip istemediğinize, teknolojiyi kullanıp kullanmak istemediğinize göre değişiyor. Hatta buradaki teknolojileri isterseniz Rise of X'teki teknolojilerle de birleştirmenize izin veriyor gibi gibi ama bir sürü modülerlik var oyunda. O yüzden nasıl bir kurulum yapacaksanız bunun için Rulebook'a bakmanızda, kural kitabına bakmanızda fayda var. Ben şu anda sadece bu setup'a göre anlattım. Artı tabii bir de şundan bahsedelim hızlıca. Oyunda 9 tane yeni lider geliyor oyuna. Bunların da üzerinden hızlıca geçelim. Bunların 8 tanesi her oyunda kullanılabiliyor. Şu Kota Odax of X sadece şuradaki ikondan da anlaşılabileceği üzere sadece teknoloji modülünü oynuyorsak kullanılabiliyor. Bunlarda da şöyle hızlıca bir bakacak olursak Chari geldi. Chari'nin özelliği savaştan hangi sebeple olursa olsun asker geri çektiğinde ya da asker kaybettiğinde her kaybettiği asker için şu kübünü burada ilerletiyor ve bu küp şuradaki noktalara geldiğinde buradaki bonusları kazandırıyor. Spice veya su ve bu sonra tekrar başa dönebiliyor.
Esmar Tuek, Tuek'in bir siege'i var. Onu eğer herhangi oyunculardan bir tanesi Tuek'le oynuyorsa onun siege'ini buraya yerleştiriyoruz. Board'a koyuyoruz. Bu ona ait bir siege. Herkes tarafından kullanılabiliyor. Ama başka bir oyuncu oraya adam gönderirse Tuek'in sahibi, Tuek'in oyuncusu bir tane intrigue kartı çekiyor. Eğer kendi gönderirse bir para kazanıyor. Aynı zamanda bu signet özelliği de oraya dışarıdan spy sekretmek veya herhangi bir Maker board'undan spice çalabilme özelliği var. Bu liderle bir kere oynadım. Benim bayağı hoşuma gitti. Count Hasimir Fenring bu trash ettiğinde para kazanıyor. Bir de Signet'iyle trash edebiliyor. Artı spy koyabiliyor. Peter De Vries bunun kendine ait bir intrigue destesi var. Sadece kendine ait bir intrigue destesi var. Onu böyle ayrı karıştırıyor. Board'unun kenarına koyuyor. Ve her round başında bu desteden bir tane intrigue'i çekiyor. Normal intrigue'lerden bir tık daha farklı. Ama bunlar da ayrı şekilde başka oyuncular tarafından çalınabilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Riet Kynes bu da Siege Tower'a, yani şuraya gitmek için gereken iki influence requirement'ından muaf. Yani iki Fremen'de iki uğraşmasına gerekmeden oraya adam gönderebiliyor ama oyun boyunca hiçbir zaman Sandworm gönderemiyor. Hiçbir zaman Sandworm kullanamıyor. Ne zaman bir Sandworm kazanacak olursa Sandworm yerine buradaki bonus'u kazanıyor. Yani bir tane trash yapabiliyor, bir spice kazanıyor, bir de intrigue çekiyor. Aynı zamanda Signet ile oynadığında o worker'ı işte yeşile gönderdiyse ve Emperor'da iki influence'ı varsa su kazanıyor. Mavide bir para, sarıda da bir spice kazanıyor. Duncan Idaho o da enteresan bir lider. O da şöyle. Signet'e worker gönderdiğinizde, Signet oynadığınızda mesela atıyorum işte buraya gönder ya da şuraya gönderdiniz. O gönderdiğiniz worker'ı da savaşa asker olarak girebiliyor. <laughs> Öyle bir özelliği var. İki gücünde bu asker ve hiçbir şekilde retreat edemiyor. Eğer Sword Master'ı da aldıysa, üçüncü worker'ı da aldıysa o zaman üç gücünde bir asker olarak savaşabiliyor. Bu arada sadece şeye göndermek zorunda değil. Tarımından anladığım kadarıyla. Sadece conflict alanına göndermek zorunda değil. Mesela buraya da gönderse savaşa o askeri, yani o worker'ı asker gibi indirebiliyor. Sword Master'a da iki para ucuza gidiyor.
Gaius Helen Mohiam. Onun da oynadığı her kartta sanki spy ikonu varmış gibi, yani spy olan bir yere girebiliyormuş gibi oynuyor. Ama spy olan bir yere girerse o spy'u mutlaka recall etmek zorunda. Recall edip kart çekmek zorunda. Ve sonuncusu da Steersman Yyrkoon. O da enteresan, oyuna susuz başlıyor ve Signet Ring kartı da olmadan başlıyor. Ama Steersman'ın şöyle bir destesi var. Navigation destesi. Bu Navigation destesini oyun başında karıştırıyoruz. Yani lideri bu lider kim oynayacaksa o oyuncu bunu karıştırıyor. Ve 4 tane, 5 tane çekiyor. Allah. Şöyle şuraya koyalım. 5 tane çekiyor. Tamam mı? Sonra bunu yaptıktan sonra bunlardan 4 tanesini seçiyor ve kapalı olarak istediği sırayla şu border'ın tepesindeki slotlara yerleştiriyor. 1, 2, 3 ve 4'ün üzerine bunları yerleştiriyor. Sonra herhangi bir faction'da, mesela ben sana oyuncu olarak onu oynuyorum diyelim. Herhangi bir faction'da ikinci seviyeye ulaştığında, yani şu victory puanı alabilecek seviyeye geldiğinde en soldaki navigation kartını açıyor ve ondaki bonusu kazanıyor. Mesela bunu açtı. Bir küp ya da 3 para ödeyip 3 asker kazanma gibi bir şey çıkabiliyor. Burada böyle değişik değişik kartlar var. Hangi slota koyduğunuza göre değişen kartlar var. Mesela bu kart. Bu kart mesela ya bir spice veriyor ya da eğer navigation slot 1'de ise, yani şuradaysa o zaman bir su harcatarak size Spice Must Flow aldırıyor ki bu müthiş bir şey, yani bir suya size bedava puan vermiş gibi oluyor gibi bir özelliği var. Bu da eğlenceli bir liderimiz. Ve sonuncusuna geldik. O da dediğim gibi sadece teknoloji modülü varsa oynanıyor. Ben bunu açıkçası biraz zayıf buldum. Oyun başında şu teknoloji board'umuzda 3 tane deste vardı ya, 6 6 6. Bu destelerin hepsinin en altındaki tile'lara bakıyor üçünde. Sonra onlardan bir tanesini seçip kapalı bir şekilde board'unun kenara koyuyor. Sonra oyun içerisinde ne zaman bir tek tile satın alabilecek olursa isterse bunu da satın alabiliyor ve bunu bir ucuza satın alabiliyor. Yani buraya kenara ayırdığını sadece kendi almış oluyor. Yani tek ana özelliği bu. Signet özelliği de ya bir spice verdiriyor ya da sahip olduğu teknoloji tile'larından bir tanesini trash ettirip bir intrigue ve bir kart çekme gibi bir özellik kazanabiliyor.
Dolayısıyla oyunla ilgili, yani Bloodlines'la gelen her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Dediğim gibi şeyi yok henüz. Yani scriptli bir modu yok Discord haricinde. Ama muhtemelen artık yakında gelecektir diye düşünüyorum. Eğer kurallarla ilgili sorunuz olursa videonun altına da sorabilirsiniz. Ben de gördüğüm zaman cevaplamaya çalışırım. O zaman herkese iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.